Ne yapmak isterdin? Bunlar başımıza gelmeseydi. Gelecekle ilgili planların neydi?
Bilmem. Kasabada kalırdım herhalde. Ya da bilemiyor ki insan.
Yurt dışına gidecektin. Kristin'in yanına mı giderdin?
Belki arardım onu ama kimsenin yanına gitmek gibi bir düşüncem yoktu. Belki de aramazdım.
Arardın. Ben de senin hayatını değiştirdim. Eğer karşılaşmasaydık.
Başka bir şekilde karşılaşsaydık. Ben hep bunu düşünüyorum biliyor musun? Keşke başka bir şekilde karşılaşsaydık diye. Seni ilk gördüğümde, yani ikinci kez gördüğümde merdivenlerde karşılaşmıştık. Sonra bana bir an ürkek bakıp bakışlarını yere indirmiştin. Gözlerim böyle gözlerime deyince bir an sarsılmıştım. Dedim ki o bakışların peşinden gitmeliyim. Ta ki bir sevgilin olduğunu anlayana kadar. Peki kimsin, kimlerdensin? İyi misin, cin misin?
Fatmagül!
Ben o geceyle ilgili bir şey konuşmak istemiyorum.
Haklısın. Özür dilerim.
Bizim mutlu hatırlanacak bir tanışma hikayemiz yok. İki cümle kursak üçüncüde yaramızın kabuğu kalkacak.
Bizim sadece zamana ihtiyacımız var. Bak gör. Bütün bunları hiç hatırlamayacağımız çok güzel anılarımız olacak. Sana söz veriyorum.
Abla bak buraya da gittik. Yere batan sarnıcı.
Çok güzelmiş.
Bakayım bakayım ben görmedim.
Abi inanılmaz bir yer, masal gibi.
Hadi ya.
Hmm, sır gibi. Böyle bir tane kapısı var. Eski bir ev kapısı gibi bir kapı. İçeride ne göreceğini tahmin etmen imkansız. Giriyorsun böyle birazcık karanlık.
Ay hiç sevmem.
Ama çok güzel. İnsan hafiften de ürperiyor karanlığa inerken.
Aman kalsın. Zaten sinirlerimiz laçka olmuş.
Öyle değil yenge, görmen lazım.
Ee, anlat anlat.
Merdivenlerden iniyorsun. Böyle üzerinde kocaman sütunların olduğu bir alan. Her taraf su. Mavi ışıklandırmışlar bir de. Böyle duvarlardan sular süzülüyor, mücevher gibi parlıyor. Öyle güzel ki.
Ne içirip yedirdim buna be? Bir şeyler olmuş buna.
Suyun içinde mi yürüyorsun?
Yok, köprüler yapmışlar. Böyle tahta köprülerle yürüyorsun. Ama tarihin içinde gezmek gibi o kadar etkilendim ki.
Belli belli.
Anne biz de gidelim.
E dur bakalım. Kerim enişten halanı bir gezdirsin de bize de sıra gelirse artık gideriz değil mi?
Gideriz canım, niye gitmeyelim?
Yarın gidelim.
De yarın olmaz.
Okulun kapansın söz seni ben götüreceğim. Nasıl öğrendim yolları artık.
Hı, para yatmış.
Eh gözün aydın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Mail mi geldi kimden?
Kristin herkese teşekkür ediyor. Aa bak, o akşam çekildiğimiz fotoğrafları göndermiş. Gel bak.
Ben de bakacağım.
Bak bak.
Kız şarkıda mı söyledin?
Söyledim valla.
Çok güzel.
Tövbe tövbe. Bakışlara bak bakışlara.
Hepsi demirci mi Kerim?
Benim çırak da var. Diğeri marangoz, biri de duvar ustası.
Hepsi hanımıyla gelmiş ha?
Evet.
Bu resimde yoksun sen.
Yok var bak.
Nerede?
Aa, bu ne?
Konuşuyorlar, konuşuyorlar.
Ne konuşması ayol? Öpüşüyor gibi.
Hiç de değil canım, yapma ne olur.
Aha bak.
Güzel resimler.
Yani bir espri oldu, bir şey oldu herhalde.
Hatırlamıyorum vallahi.
Sen de işine gelmeyeni hatırlamıyorsun ha.
Ne diyorsun sen ya?
Abla içer misin bir tane daha?
Bana zahmet olmazsa.
Aman kapat kapat, eksik olsun gönderdiği resimler. Kıskandı seninki bak. Keyfi de yerindeydi ne güzel.
Fatmagül. O resimde bir şey yok.
Ben var mı dedim.
Öyle düşündüğünü biliyorum. Ya Kristin öyledir, dokunarak falan konuşur.
İyi bana ne?
Kesinlikle düşündüğün gibi değil.
Aslında ne düşünüyorum biliyor musun? O kadın bence o resmi bilhassa yolladı.
Yok, zannetmiyorum.
Hayır hayır, sen onu tamamen silmiş olabilirsin ama o sana karşı boş değil.
Ama ben...
Kesin öyle. Bizi kıskanıyor. Çünkü aramızda bir şey var zannediyor.
Aklı sıra benim canımı acıtmaya çalışıyor. Aslında gerçeği bilse yazık benimle uğraşmaz bile. Ona söyle içi rahat etsin. Vallahi.
Boş ver ya.
Neyi boş vereyim?
Ha, yarın gidiyor nasıl olsa değil mi?
Aman yenge.
Ha gel abla.
Işığını gördüm ya. Uyuyamadın mı sen de?
Kristin'e mektup yazıyordum. Dediğin gibi mesafeli. Anlasın. Zaten çalışmayacağım artık onunla.
Vallahi iyi olur.
Otursana.
Oh.
Üzülme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.